Hepinize merhaba.
Hepiniz
Hoş geldiniz arkadaşlar.
arkadaşlar yanlış şey, yanlış giriş yaptı.
Evet.
Enes Batur girişini yaptı.
Ben de var.
Hepinize merhaba arkadaşlar diye girdi. Enes Batur selam buradan sana.
Enes Batur çok fazla kendi videom var ya. Alışmışım. Enes'e geçmişim.
Enes Batur internet.
Telif atma Enes Batur.
Enes Batur, Enes Batur dedi kaldı telif yiyeceğim.
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar, ben köy köyüne gideceğim.
Kırk defa söyleyeceğim sanki Enes.
Bak Mirac'ın köyü bura. Bir ta T amburalarda bir köy var. O çok şanslı.
Evet, bereketli menemen.
Aynen arkadaşlar, biz bir tane video çektik, uzun oldu diye YouTube yayınlamıyor biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden bu videoyu kısa tutmaya çalışacağım, son dakikadayım.
Bu benimdir.
Veya on iki dakika.
Normal ilk yapış benim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o köyde Mirac'ın ee, Mirac'ın köyü arkadaşlar.
Benim kanalımdan da gelecek, kanaldan da gelecek. Benim.
Evet arkadaşlar, bu arada onu söylemeyi unuttum. Eğer Mirac'ın kanalında görürseniz şaşırmayın. Aha bakın gördünüz mü? Bu arada burada dolgulu bir tapınak var. Bereket içinde.
Arkadaşlar, arkadaşlar bana çok şaşıracaksınız. Önceki videoda abime elmas çıktı.
Evet. Çektiğimiz olanlar çık, elmas çıktı bir tane.
Ben de ne dedim biliyor musun? Bir elmasa dört tane tavuk.
Tohum.
Hemen şey bir elmasa dört tane toprak. Abim de dedi yok la. <laughs>
Aynen biraz şuradan dızlarım. Dızlarım buradan. Göstereyim size bak bana.
Yine bereketli bu çocuk. Benim kanalımdan da gelecek bu.
Evet arkadaşlar, eğer Mirac'ın kanalı.
Eğer beş like gelirse Miraç Craft'ı yapacağım.
Evet arkadaşlar, biraz güzel bir şekilde canlı yayın canlı yayın açamaz.
Hem de videoda canlı yayın.
Şey.
Açmaya çalışacağım, bilmiyorum. Örneğini bakacağım.
Onu bağımdan izin alacağız.
İzin verirse yapacağım.
Arkadaşlar benim bir gizli fanım var galiba. Çünkü bazı gösterimlerde ben de izliyorum oturup. Ama arkadaşlar bakıyorum öyle. Bakıyorum bir anda like artıyor bir tane. Bir kullanıcı adam bir videomuzu beğendi. Ondan sonra altta videonun adı yazıyor.
Arkadaşlar videoya beş like gelirse ne yaparım biliyor musun?
Eğer o gizli fanımı
Video içinde Miraç Craft'ı geri yaparım.
a, a, o gizli fanımı var ya, bir bulursam bir bulursa dövmeyeceğim. Bulursam yemin ederim kanalıma abone olacağım.
Şuna git. Şuna git.
Biliyorum.
Ama elmas çıkarsa ne bal derim. Ey şans. Ağlarım git.
Ya bak bana.
Gececi gözü çıktı. Senden daha iyi. Senden daha güzel. Şarkıyı.
Yanlışlıkla galiba söylüyorum. O yüzden
Abi o kadar burası bereketliymiş ki.
elma. Direkt şöyle yapacağım. Zaten
Ne şans. Bu hayatta ne biçim şanslar var.
elmas, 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 elmas.
İnşallah benimkisinde de elli tane
Şimdi o tapınağın yerini bulacağım. Ve umarım
Neden bana bu şans düşmüş? Neden bu şans bende? Neden bu şans bende?
ne oldu? Gitmiyor lan bu adam.
Yani şöyle buz buz içeceğimi iç.
Sıç çık çık çık.
Sular gelmiş. Mutlu oluyorum.
Evet arkadaşlar en son sular bitmişti, ona da kalıyor. Annemle dışarıda beklettiği suyu koymuştum. Berbat kokuyordu arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu donduruyorum. Tapınaktan alttan size videoda gösteririm. Hatta artık yiyemiyorum.
Arkadaşlar size komik bir olay anlatayım.
Söyledim. Söyledim söyledim anladım. Anladılar.
Arkadaşlar bizim suyumuz gitmiş.
Ben burada atacağım nedense. Öyle inadıma geldi. Ne? Ne çıktı? Aha önce selamun aleyküm. Aleyküm selam. Abi var ya ne ben bereketim var biliyor musunuz? Ben bazı bazen eski videodan bilen bilir, bilmeyen bilir, bilmez.
Arkadaşlar bir şey anlatacağım. Abim videodaydı bir tablette.
Ee,
Brawl Stars videosu çekiyordu.
arkadaşlar büyük kutudan yemin ederim şey çıktı. Şaka falan.
Adam. Ben duydum. Abim dedi ki Eren abiye söyleyeceğim.
Eren değil, love love.
Laz abiye söyleyeceğim.
Ama videoyu yayınlayamadım.
Evet.
Zümrüt iyidir. Abi ben niye niye direkt kırmıyorum? Al kır bunu da elmas çıkaralım inşallah. Ne çıktı mı?
Elmas.
<gasps>
Elmas mı çıktı?
Ah, altın elma diyecektim de altın çıkmış. Hadi bakalım şuna.
Arkadaşlar bu çocuğun Kadir Gecesi'nde doğduğunu bunu söyleyin. Kadir Gecesi mi doğmuşlar?
Ya. Eee. Yo, şansım. Şan, şanslıyım bir tek Miraç.
Doğmuşlar.
Bu arada Kadir Gecesi'nin olduğunu ben unuttum artık.
Tamam tamam ben o hastalar önünde davul çalıyorlar ya, o yana.
Ha, o, oydu değil mi?
Evet.
Unuttum yine.
Ben abimden daha zekiyim.
Ve unutabilir her insan. Var ya, elmasımı biriktirip şey alacağım. Şey al. Arkadaşlar, arkadaşlar şey alacağım, anladınız mı şey?
Pekole. Kürek. Elmas kürek. Elmas.
El, elmas kılıç.
Elmas. Elmas yok. Elmas külçesi. Elmas elma. Elmas elma ne? Ben şunlardan bir
Bu çocuk kafayı yedi. Elmas elma öyle benziyor ki. Elmasın sesini silin. Bakın ne çıkıyor. Elmas. Elma, el, elmasın sesini silin, bakın ne çıkıyor. Elmas. O nasıl şeydi ya? Bir önceki inşallah arkadaşlar savaştım bir ara. Arkadaşlar bir mod indirdim. Yani zaten bu seri modlu olacak. Önce bir, bir şey var. F P S'im şu an dört. dört. dört F P S'de oynayan velet. Minecraft'ı dört F P S'de oynayan tablette velet. sekiz. Neyse on dakikada bir zaten suya gittiğimde bir dakika. Bir de oyun donunda da on dakikaya gelir. Falan neyse az bir şey izleyeyim. Ondan sonra videoyu bitireyim. Bu arada arkadaşlar serinin adı Mehmet versus Miraç köyü. Bura benim köyüm. Öbür köy Miraç'ın köyü.
Arkadaşlar Elmasa elma arattım. Gerçekten bir tane elmas elma.
Çıkar ya.
Gel göstereyim. Yapılmış gerçek.
Gerçek değildir. Başka.
Elma, bir elma var.
Dövecektim az kalsın seni.
Bir elma varmış.
Anne biri uyuyor galiba.
Onun etrafı
Selamun aleyküm. Eve basma geldim.
elmayı nasıl yapmışlar diye. Elma nasıl yapmışlar? Elmas kaplamış. Şuradaki uzunluk var ya.
Havlarını alıp gidiyorum ben bu arada.
Şuradaki uzunluk var ya.
Evet arkadaşlar neyse bugünlük.
Şuradaki uzunluk var ya. İşte orası.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar bu arada. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Beş abone.
beş beş abone mi?
Beş abone. Beş abone.
Arkadaşlar bir aboneden sonra beş. Neyse arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Beş abone gelirse.
Bak tam on, on yirmi altı.
Beş abone gelirse zenginin evini yapacağım.
Tamam. Hatta beş like diyeceksin.
Beş like gelirse.
Aynen hadi bay bay.